T R yedi yirmi dört YouTube kanalındasınız. Bülent Korucu'nun yazdığı Sözlerine Kandım Zühtü başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Kimseye ilk ismiyle hitap etmemeye çalışırım. Hele de ülkenin Anayasa Mahkemesi Başkanı'na fazladan saygı gösterilmesi gerektiğine inanırım. Ne yapalım ki türkü böyle ve bugünkü tabloyu çok iyi özetliyor. Anayasa Mahkemesi Başkanı Profesör Doktor Zühtü Arslan'ın A K P Genel Başkanı Tayyip Erdoğan'ın önündeki abartılı saygı gösterisi tartışılıyor. Bir bilim adamının ötesinde yargı erkinin en üstündeki kurumu temsil ediyor olması fotoğrafın vehametini büyütüyor. Dahası Cumhurbaşkanını yargılamak gerektiğinde doğal mahkeme olarak görev yapacak yargıçların başından söz ediyoruz. Hukukun üstün olduğu demokrasilerde bu fotoğrafın tersi çekilir. Yargıçlar bağımsızlıklarını vurgulayan bir vakar ve mesafeyle yürütme organına yaklaşır. Anayasa Mahkemesi en son Can Dündar, Erdem Gül davasında verdiği ihlal kararıyla bağımsızlık denemesi yapmıştı. Ona da Erdoğan tanımıyorum, saygı da duymuyorum diye çıkışmıştı. O saygısızlığı sindiren mahkeme aşama aşama bütün ipleri Erdoğan'ın eline verdi. Yüksek Seçim Kurulu'nun mühürsüz oyları kabul etmesinden daha vahim kararlar veriyor. Y S K üç üyesinin tutuklanmasından sonra kuzu gibi oldu. A Y M'de iki üyesini arenada kurban vererek bağlılığını göstermişti. Kendi üyelerinin hukukunu koruyamayan, kanunlara aykırı soruşturulmalarına ses çıkarmayan, delile gerek yok, kanaate göre karar verdik diyerek üyeliklerini sonlandıran mahkemeden adalet beklenir mi? Alparslan Altan ve Erdal Tercan'ın tutuklanmasına yol açan bahaneler, irtibat, iltisak her üye için uydurulabilir. Hatta Profesör Arslan birinci sırada gelir. Abant platformu katılımcısı olması bile yeter. Gerçi o günler demokratlığın prim yaptığı zamanlardı. Zühtü Bey de Türkiye'nin en büyük anayasa hukukçularından Ergün Özbudu'nun ekibinde demokrasi türküleri söylüyordu. Ergün Hoca, Arslan'ın iki büklüm temenna gösterisini izlerken ne hissetti acaba? Aslında fotoğraf bardağı taşıran damla oldu. Yaşadıklarımızla birebir örtüşmese bir anlık gaflet der geçerdik. Sosyal medya ve sözlük türü platformlarda Başkan Arslan ve A Y M hakkında üretilen yazılara bir göz atın. En yüksek adalet arama merciine dair vatandaşların düşünceleri bile Türkiye'yi özetlemeye yetiyor. En saygın olması gereken kurumların içler acısı hali ülkenin hukuk ve demokrasi kalitesini gösteriyor.
Hollywood'un en iyi senaristleri ve yönetmenleri uğraşsa bu kareyi kurgulayamazdı. Zühtü Aslan'ın bel fıtığını azdıracak şekilde eğilmesi, kollarının açısı, ellerinin duruşu, başını kaldırıp gözlerinin içine bakmaktan içtinap ediyor hali, Erdoğan'ın alaycı ve kibirli bakışı son noktayı koyuyor. Anayasa Mahkemesi Başkanı'nın karşısındaki o ezik halinden ne kadar mutlu olmuş. İşte tam aradığım yargıç profili diyor vücut diliyle. Yürürken bile omuzlarını dik tutamaz Erdoğan, burada fazladan çaba sarf etmiş. Başkanın eğim açısı iyice anlaşılsın diye. Uzun tutukluluk için dilekçe veren vatandaşın yazdıklarını dahi okumadan K H K İnceleme Komisyonu'na havale eden, sonra da pardon diyen bir Anayasa Mahkemesi ve onun üyeleri saygıyı hak ediyor mu? Olağanüstü halin bütün hukuksuzluklarını aklamak için yetkisizliğini ilan eden bir mahkeme dikkate alınmaya değer mi? Kendine saygısı olmayan insanlara saygı duyulur mu? Zühtü Aslan anayasa konulu makalelerini mahkemenin kalorifer kazanında yaksın. Bizi kandırdı, başkaları yanmasın diyor Bülent Korucu T R yedi yirmi dörtteki yazısında.